Sayın seyirciler, Güney Kore Türkiye Büyükelçiliği Savunma Ateşesi JOOSEONG Han, Denizli Muharip Gaziler Derneği'ni ziyaret etti. Kore gazileriyle bir araya gelen ateşe Dünya Kadınlar Günü'nde Denizli'de olmaktan mutlu olduğunu da söyledi.
Güney Kore Türkiye Büyükelçiliği Savunma Ataşeliği tarafından Denizli'de Kore gazilerine yönelik dün gece vefa yemeği düzenlendi. Güney Kore Ateşesi tarafından dün gece düzenlenen yemeğin ardından bugün Denizli Muharip Gaziler Derneği'ni ziyaret etti.
Burası Gazi İlköğretim Okulu. Burası da Atatürk Parkı. Atatürk Parkı'nın içinde Gazi Evi. Gazi Muharip Gaziler Derneği. Tekrar hoş geldiniz.
Savunma Ateşesi JOOSEONG Han, Kore gazilerini unutmadıklarını ve onları ziyaret amacıyla Denizli'ye geldiklerini belirtti. Ayrıca sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü ile ziyaretlerinin aynı güne denk gelmesinin kendisini mutlu ettiğini söyledi.
Şimdi Tugay komutanlığına ziyaret ettik. Şimdi e, resmi olarak ismi bitti. Herhalde e, bayan günü olarak. Ne, onun için gelmedi ama onu kutlu olsun diyorum.
O güne denk geldi yani gelmeniz.
Evet. Evet, doğrudur.
Peki neler söyleyeceksiniz Denizli'deki Kore gazileri için?
<laughs> Ya, Kore gaziler için. Ben e, Türkiye'ye bir ay önce geldim. Ama ilk olarak e, gazilerle beraber olmak için ben e, Denizli'ye geldim. Çünkü e, benim görevlerden en önemli şey budur. E, e, şey, e, savaş bitti altmış üç sene önce ama e, bu kahraman e, Kore gaziler hala bizim Kore halkların kalbimizde yaşıyorlar. Onun için biz e, devamlı ilişki kuruyoruz. E, böyle e, ziyaret e, bu gibi e, devam edeceğiz.
Peki Dünya Kadınlar Günü bugün.
Evet.
Buradan da mesaj gönderir misiniz tüm dünyadaki kadınlara?
Bütün dünya kadınlara mı? <laughs> Önce kutlu olsun diyorum. Nüfusunun yarısı bayanlardır. Erkek ve kız. Ve onun için hep beraber ileriye gideriz diyorum.
Muharip Gaziler Genel Başkanı Emekli Albay Şükrü Tandoğan, kadının savaşlardaki önemine dikkat çekti. Tandoğan, kadınların desteği sayesinde büyük zaferler kazandık diye konuştu.
Biliyorsunuz buna altmış üç sene evvel Kore'de bir savaş vardı. Türk askeri Kore'ye gitti ve şu anda Türkiye'de yaşayan dört bin altı yüz Kore gazisi var. Kore devleti vefa, vefa duygusu önemli olan bir devlettir. Bu anlamda Kore gazilerini sürekli ziyaret ediyorlar. Onlar, onlara işte kahramanlıklarından dolayı şükran duygularını iletiyorlar. O nedenle Denizli'deki Kore gazilerini de ziyaret etmeyi öngördük. Ve dolayısıyla dün Kore gazilerimize beraber olduk. Sağ olsunlar Kore gazilerimizin bazı torunlarına bir de eğitime katkı olarak bir maddi e, E, maddi bir destek verdiler. E, Kore devleti, Kore askeri ateşleri vasıtasıyla biz bir e, kardeş gibiyiz.
Daha sonra gaziler dernekte bulunan kadınlara karanfil verdi.
Sayın hanımefendiye vermesi için takdim ediyorum. Ayrıca tabii eşinize de. Sayın e, Han,
Bir bakar mısınız?
Sayın Han, Sayın Han, Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Hep bütün